Abi şimdi e, iki kişi buradan girdi. bir o taraftan, biri bu taraftan. Sonra aynen çıkınca İçeri girip kavgalı girdiler, dükkanları yıktılar oraları. Sonra birbirlerini bıçaklamaya başladılar. Sonra zaten müşteriler falan üzerine birkaç kişi düşüyordu. Biz de arka tarafa kaçtık, kapıyı tuttuk. Ee, arkadaşlar, erkek elemanlar ayırmaya çalışmış. Bıçak onlara değmeye çalışınca şey yapmışlar. Onlar da geri falan kaçmış. Sonra gidişler de kızın önünde zaten yaralıyor orada bir Yaralı tane. Ya akşamı Nasıl susmaz oğlum? mı?